Selamlar, bugün sizlerle birlikte C S S dersimizin üçüncü kısmını işleyeceğiz ve ne öğreneceğiz? I D'yi öğreneceğiz, class'ı öğreneceğiz, yorum satırını bir tekrar edeceğiz. Peki bazı farklı şeyleri de göreceğiz bunlarla ilgili, kodlarla ilgili ve nasıl yapacağını sizlere birebir göstereceğim. Hadi başlayalım. Sublime Text'ime giriyorum. Ardından iki tane dosya açmam gerekiyor. New file dedim. İki tane. Zaten plain text'ten H T M L seçtiğimizi biliyorsunuz. Diğerine de plain text'ten C S S seçiyorum. Nerede C S S? Şurada. Onu da seçtik. Şimdi H T M L diyelim. Evet, kodlarımız geldi. Geçen videoda bir hata yapmıştık. Link yazıp tabii ki burada C S S ve H T M L'i bağlamayı baştan yapıyoruz. Çünkü ondan sonra kod çalışmıyor. Buna bir isim verelim. Save as dedik. Buna one diyelim. C'ye kaydedilmesin. Masaüstü daha iyi. Gözümüzün önünde olsun. Ve sonra C S S'e geldik ki buraya da save as dedik. Buna two dedik. Bu da masaüstü. Evet, tamamdır. İkisini de birlikte kaydettim. Ben şimdi paragraf açıyorum. Ve bunun içerisine I D yazıyorum. Hatta I D'yi direkt tıklayalım gelsin. Bunun içerisine farklı bir isim de yazabilirsiniz ama C S S'te bunun içerisine yazdığınız ismi kullanmanız gerekiyor. I D genel bir isim. Bunu kullanmak zorundasınız bu arada. Bunu kullanacaksınız ama içiniz, içerisine yazmak istediğiniz isim tamamen size bağlı. Sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Ben I D yazıyorum. İlk I D kodumuz hazır diyelim. Ve ardından paragrafı kapatalım. Şimdi buraya bir H üç açalım. Başlık yani. Hatta şu başlığı şuraya alabiliriz. C T R L X dedim, kestim, yapıştırdım buraya. Buraya da class diyeceğiz. Söylediğim gibi I D genel bir isim. Class da yine genel bir isim. İçerisinde yazacağınız şeyler size kalmış. Tabi class yazdınız diyelim. Burada isimleri değiştirerek size biraz sonra göstereceğim. Burada farklı isimler vererek özellikleri farklı istediğiniz yerlere çekebilirsiniz. Onu kısaca size anlatacağım, merak etmeyin. Buna da class diyelim. Bu da ilk, hatta şunu öyle bir şey yazmayalım. İlk kodlarımız diyelim mesela. Başlık yazdığım için böyle kullanıyorum. Yine paragraf dedim. Kendi kendine açıldı. Class dedim. Class'ımız geldi. İkisine de aynı özellik vereceğiz diyelim. Buraya ne yazacağız? İlk Class kodumuz dedik buna da. Ve kapattım. C T R L S dedim. Şimdi ilk başta ne yapacağız? Şurada I D'yi kullanabiliriz. Class'la da başlayabiliriz. Tamamen size bağlı. I D'yi yazarken şu şekilde yazacağız yalnız. I D dedim. Süslü parantezimi açtım. Burada text decoration dedim. Sonrasında ne diyelim buna? Buraya underline diyorum veya overline da diyebilirsiniz. Overline üstünü çizer yazının biliyorsunuz. Text align da diyebiliriz. Yani nereye alacağımızı belirliyor. Center dedim mesela. Color diyelim. Blue. Mavi dedik. Background color. Bura ne olsun? Turuncu olsun ya, bakalım bir. Burası da turuncu olsun. Şimdi class yazarken nokta koyuyoruz. Çünkü isimleri zaten class gördüğünüz gibi. Süslü parantezimi açtım. Text decoration dedim. Hayır pardon, text decoration değil, text align diyelim. Burada farklı bir özellik göstereceğim çünkü size. Justify dedik. Ki çok fazla özellik var benim size burada göstermediğim. Belki bir videoda da o tüm özellikleri denediğimiz veya size gösterdiğim bir video da yapabilirim. Ama şu an değil. İlerleyen zamanlarda öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü isteseniz ve araştırsanız zaten bunlarla ilgili diğer seçenekleri de çok kolay bir şekilde görebil-, görebileceğiniz, işte bulabileceğiniz bu bilgileri sunan siteler var yani. Öyle söyleyeyim size. Color ne diyelim? Red diyelim. Background color. Bu da white ol-, gerçi white desem olmaz. Black diyelim ki daha görünür olabilsin. Şimdi bir özelliklerimize bakalım. Kaydettim. One dedim. Sitemiz açıldı. Daha doğrusu kodlarımız geldi. Yalnız bir fark var. Yine kodlarda bir sıkıntı var. Bu defaki sıkıntı ne çok iyi biliyorum. Çünkü buraya to C S S yazmadık. Bakın en basit bir hata bile C S S'e girdiğimiz kodları bakın buraya aktarmıyor. Normalde zaten class'a girdiğimiz, e, özellikler zaten ikisi için de geçerli. Çünkü aynı isim verdik. Ama I D içinde işte ikisi içinde mesela geçerli olmuyor, yansıtmıyor. Bu yüzden oraya ismini de yazıyoruz C S S dosyamızın ve F beş dedim, yeniledim. Gördüğünüz gibi arka plan siyah, rengimiz kırmızı. Burada zaten turuncu arka plan, mavi renk. Altı çizili underline, overline'da üstü çizili oluyor. Başka verdiğimiz özelliklerden ne var? Şuraya gelelim. Justify demişiz buraya. Bu arada Justify sadece hizalıyor, yani yaslıyor metni, yazdığınız metni. Bunu kullanmanıza gerek, gerek de yok aslında da siz bilirsiniz. Ve çok büyük bir özelliği yok. Right dedim.
Ee, sağa alalım bunu. F beş yaptım, yeniledim. Gördüğünüz gibi buradaki şekilde çıkıyor. Bu arada başka ne yapabilirsiniz? Size onları göstereyim. Bu yorum satırı mesela. Burada I D kodunun özellikleri yer almakta dediniz diyelim. Yer al <laughs> yer almakta. Buraya da class için yazabilirsiniz. Bu arada dikkat edin, şunu eğer bu ikisinin arasında bu kod kalırsa çalışmaz. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu gösterdiğim şey yorum satırıdır. Arasına yazacağınız herhangi bir şey kod olarak çalışmaz, yani işlevsiz hale gelir. Sadece not alabilirsiniz veya işte burada ne yaptım, ne yaptığınızı belirtmek için oraya bir şeyler yazabilirsiniz. Class kodlarımızın özellikleri dedik. Bu ikisi de mesela yorum satırı. Ben buraya baktığımda bunları niçin yazdım direkt tak diye anlarım. Bize de bu şekilde kolaylık sağlıyor yorum satırları. Peki size bahsettiğim şeyi söyleyeyim. Bu ikisi de class. İkisinden birisinin adını değiştireyim. Buna ne diyelim? Gerard. <laughs> İsim gibi bir şey oldu ama Gerard yazdım. Mesela buraya alta geliyorum. Gerard yazıyorum. Ardından süslü parantezimi açıyorum ve bunun için ayrıca bir özellik oluşturmuş oluyorum. Kısacası hangi koda hangi özelliği vermek istiyorsam ismini değiştirerek o koda özellikleri aktarabiliyorum. Buna ne yazalım şimdi? Text decoration dedim. Overline dedim. Text align diyelim. Şurada last'ı geç tabi. Şuna ne diyelim mesela? Left diyelim. Color yellow. Noktalı virgülü de unutmuyoruz bu arada. Ardından background color dedim. Siyah diyelim, black. Ama o da black. Blue diyelim o zaman. Evet, şimdilik bu kodları yazalım. Ben bu arada çalıştırdım sizden önce. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. F beşe yenileyelim. Gördüğünüz gibi kodumuzun yazı yazma şekli sarı, arka plan mavi, üstü zaten çizili, dikkat ederseniz şurada bir çizgi var. Başka ne özellik vermiştik? Sola yaslı, overline demiştik zaten sarı, blue arka plan, tamam. Tüm verdiğimiz özel-, özellikler geçerli ve class, bu, bu arada bu class diye belirttiğimiz şeylerde nokta koyarak adını belirtiyorsunuz. I D diyerek belirttiğimiz şeylerde de kare koyuyorsunuz. Size son bir özellik daha göstereyim. Hatta şu üçünü kapsasın bir nevi. Hangileri var? H üç var, P var mesela. Hatta şunları da silebiliriz yani. Şunları silelim.
Size farklı bir özellik göstereyim. P var. Başka ne diyelim? Diyelim ki bir de H iki var. Kodumuzun ikinci, ikinci kodumuz yazayım ya da. İkinci kodumuz. Hatta başlık gibi girelim şunları. Nokta da koymayayım. İlk kodumuz. Bu da normalde hani büyük başlık, küçük başlık diye şeyler olur ya, ona binaen aslında yazdım. Ona benzetmeye çalıştım. O yüzden şimdi buraya gelelim. Burada ne yapacağız? P diyeceğiz. H iki diyeceğiz. H üç diyeceğiz ve süslü parantez diyeceğiz. Bunlar ne diyeceğiz mesela? Color. Color dedim. Red. Hatta red demeyelim. Orange diyelim. Turuncu olsun. Background color black olsun. Text decoration dedim. Burada underline olsun. Altı çizili yani. Başka text align diyelim. Text align. Align dedim. Burada da center olsun. Ortalayalım direkt. Başka ne yazabiliriz? Text, hatta yok, font style diyelim. Font style. Burası da italik olsun. Gördüğünüz gibi özellikleri saydırıyorum böyle. Font size dedim. Boyutu elli piksel olsun. Bunu da yazdım ve kaydettim. Bakın burada yazdığımız kod paragraf açtığımız yer için H iki ve H üç başlıkları için geçerli olacak. Hepsinde de aynı şekilde özelliklerimiz yansıyacak ekranda. F beşte yeniledim. Gördüğünüz gibi tüm özelliklerimiz yansıdı. Bu şekilde de kolay bir yolu var. Diyelim ki bir kümeye ayırıyorsunuz ve onların hepsini aynı özelliğe atıyorsunuz. Bu özelliği de sizlere göstermiş oldum. Özellikle aralara virgül koymayı unutmayın. Zaten gördüğünüz gibi rengimiz turuncu, arka plan siyah, altı çizili underline. Ee, bu arada italik, diğerleri kalın tam belli etmiyor ama fark ettiyseniz yana bir yaslanma var. Başka ne var? Zaten pikselimiz büyük. Yazı boyutu elli piksel. Center zaten ortaladık. Tüm özelliklerimizi şu an ekranda yansıttık kısa bir şekilde yani. Bu da böyle bir özellik. Bu dersimizde göstereceklerim bu kadar. Yukarıya sizler için C S S ve H T M L derslerini koyuyorum. Onları izlemek için de kartlara bakabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.